Vay, vay, vay yarenim. Bu ne güzellik kız.
Bu ne bu?
Gelin arabası.
Sen mi yaptın?
Ha ben yaptım. Böyle biraz yaratıcılık, biraz sevgiyle bu hale getirdim. Aslında böyle hani güllerle falan donatacaktım da. Dedim şimdi günah yani, o da Allah yapısı. Hem sonra o güller senin bu güzelliğini görüp kıskanmasınlar dedim yani o açıdan. İnce gördüm.
Çok güzel olmuş. Değişik.
Girdik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Hadi evlendiler. E sonrası ne olacak? Hiç düşünen yok. O Mahmut delirecek, delirecek.
Ay ağzına hayra aç Nursine teyze. Vallahi sabahtan beri bildiğim bütün duaları okuyorum ha. Ay şu nikah hayırlısıyla bir kıyılsa da kurtulsak.
Aman anne. Sen zaten panik yapma. Hiçbir de tansiyonu falan çıkar, onunla uğraşmak zorunda kalırız ne olur. Bence zaten bir şey olmayacak yani iş bir resmiyete dönsün, Mahmut bir şey demeyecek bunlara. Ay Yaren ne kadar güzel olmuşsun canım benim.
Çok sağ ol Melek abla.
Evet kızlar, sizleri alalım şöyle kasaya. Buyurun.
N- Nursine teyze sen böyle öne gel istersen.
Ha, yok yok kızım otur sen otur. Hadi geç geç. Geç geç kalmayalım. Kızım ben mi evleniyorum ki damadın yanına oturacağım? Hadi. Hadi geç otur bakalım. Yan yana oturun. Hadi geç kalmayalım. Ay. Asıl o Mahmut bakalım sizi bir çatı altında yan yana bırakacak mı? Asıl ben onun derdindeyim.
Ya be! Ulan bütün alem yokuş yapıyor bize, bari sen yapma şu gün ya. Hop kızlar. Bir ittirin bakayım, arabayı çalışmıyor yine.
Hayda.
Hadi bakalım.
Sağ olun ya.
Vay aşağılık. Kaçırıyor kızı. Meşgul.
Hani böyle filmlerde falan olur ya. Böyle gelinle damadın bir şarkısı olur. Mekana o şarkıyla girerler. Sonra o şarkıyla dans ederler falan. Ben bizim şarkımızı buldum.
Şarkı değil o bir kere. Gelin girerken düğün marşı çalıyor. Hani böyle yabancı dizilerde falan gelinin koluna babası giriyor. Damadı götürüyor onu.
Yavrum, o adı üstünde düğün marşı yani. Biz de yapacağız düğün. Baban senin koluna girecek. Hatta oradan çıktıktan sonra kabristana, annenin ziyaretine gideceğiz. Onun rızasını alacağız. Bunların hepsi olacak yarenim. Sen sıkma canını.
Ee, şarkıyı buldum demiştin.
Bulmak ne kızım? Yerini bile ayarladım. Geliyor. İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma. İndim havuz başına, bir kız çıktı
karşıma. Sevda nedir bilmezdim, o da geldi başıma. Gelemem ben, gidemem ben, her güzele gönül veremem ben. Aç kolların sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben.
Ya kimle konuşuyorsun acaba Mahmut Baba? Kızını kaçırıyorlar, kızını.
Alo Mahmut Baba. Ee, ben şu an Yaren'in peşindeyim. O Osman Zev- Zevze'yi kızı kaçırıyor herhalde. Onların peşindeyim şu anda. Ya çık önümden. Çık çık. Pardon sana demedim. Sana demedim. O pis külüstürüyle gidiyordu. Bir baktım yanında Yaren. Ben... Ben ne bileyim baba nereye gidiyorlar. Tabii tabii takip ediyorum. Mahmut Baba. Bunlar evleniyor herhalde. A- araba falan süslü bayağı. Nikah salonuna doğru gidiyorlar. Yetiş baba. Yetiş.
Ulan serseri. Yaktın ulan çırağını. Dur sen dur. Nikah kıymaya kalkmak neymiş görürsün sen.